Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere sekizinci sınıflar din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin birinci dönem birinci yazılı son tekrarını yapacağız. Birinci ünitemizden yapacağız tekrarımızı. Öncelikle kader ve kaza konusunu işleyeceğiz dedik. Kader nedir peki? Kader sevgili arkadaşlar, Allah'ın ezelden ebede kadar, yani başlangıçtan sona kadar bu dünyada olacak her şeyin zamanını, yerini, özelliklerini ve nasıl olacağını önceden bilmesi ve takdir etmesidir. Bu mümkün mü? Elbette Allah için mümkündür. Çünkü Allah alimdir, her şeyi bilir. Allah kudretlidir, her şeyi yaratma gücüne sahiptir. O yüzden olacak her şeyin zamanını, yerini, özelliklerini Allah bilir. Peki özellikleri nedir? Allah'ın ilim yani bilme sıfatı, irade, dileme sıfatı, kudrette güç getirme sıfatıdır. Bu özellikler Allah'ımızda olduğu için işte kaderimizi Allah yaratıyor. Örneğin dünyada suyun yüz derecede kaynayacağının fiziksel bir yasa olarak ortaya konulması, belirlenmesi kaderdir. Bunu Allah bilir. Bu bir suyu diyelim inanmadınız, ocağa koydunuz, gerçekten kaynıyor mu kaynamıyor mu diye ve yüz dereceye gelince kaynarsa o zaman da işte kazası gerçekleşiyor. Peki kaza nedir o zaman? Allah'ımızın önceden bildiği, takdir ettiği şeylerin zamanı geldiğinde gerçekleşmesine de kaza denir. Yani kaderin uygulamaya konulmasıdır. O halde hayatımızın her anı bir kazadır, değil mi? Allah önceden takdir etmiş, planlamış, yeri ve zamanı gelince gerçekleşirse işte ona kaza diyoruz. İnanmadığınız zaman işte suyu ocağa koydunuz, yüz derece kaynamaya başladı, kaza gerçekleşmiş oldu. Peki burada insanın iradesi ve sorumluluğu nedir? Yani insan yazılan bir kaderi yaşıyor mu yoksa kaderin içerisinden bazı yerleri kendisi mi seçiyor? Allah insanı diğer varlıklardan farklı olarak akıllı ve iradeli olarak yaratmıştır. O yüzden insan yapmış olduğu davranışları kendisi seçiyor, Allah onu yaratıyor. Yani ona güç kuvvet veriyor. Günah da olsa sevap da olsa onu yapmasına izin veriyor. Dolayısıyla da insan yaptığı her davranıştan sorumlu tutuluyor. Dolayısıyla bizi hayvanlardan, bitkilerden ayıran, eşyalardan ayıran en önemli özellik neymiş o zaman? Birincisi akıl, diğerisi de irade. Akıl nedir hocam? Niye göremiyoruz aklı? Çünkü her görünmeyen şey yok denmez. Bazı görmediğimiz şeylere de inanmamız lazım. Akıl doğru ile yanlışı birbirinden ayırt edebiliyorsanız, iyi ile kötüyü, hak ile batılı birbirinden ayırt edebiliyorsanız işte o akıl göstergesidir. İrade ise size sunulan tercihler arasında istediğinizi yapabilmenizdir. Bir karar vermenizdir. Yani seçme özgürlüğünüzdür. Bir misafirliğe gittiniz, size çay sundular, kahve sundular. İkisinden birini seçebiliyorsanız işte özgürsünüz. Yoksa çay getirdilerse içmek zorundasınız.
İşte bu noktada sorumluluk devreye giriyor, akıllı, iradeli olduğumuzdan dolayı. Mesela şöyle düşünün, hayatını büyük bir televizyon gibi düşün. Bu televizyonda yüzlerce kanal yok mu, var mı? Var tabii hocam. Televizyon izlemiyoruz diyenler var. Tabii ki sosyal medya olarak düşün o zaman. Sosyal medyada iyilik, dürüstlük kanalları, yalan hile kanalları, çalışkanlık, başarı kanalları, tembellik, vakit öldürme kanalları, yardımseverlik kanalları, işte arkadaşları kandırma kanalları, kumar kanalları, spor kanalları hepsi var mı? Var. Siz bunlardan istediğinizi seçebiliyor musunuz? Seçiyorsunuz. O halde iradeniz var demektir. Kimse sizi zorlamıyor demektir. Akıllı olduğunuz zaman da zaten bunları seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz kanallardan, izlediğiniz şeylerden kim sorumlu? Siz sorumlusunuz. Bu de konumuzdaysa irade, yani cüz'i irade ile külli iradeden bahsedeceğiz. Şimdi kumanda senin elindeyse sevgili arkadaşlar, yani hangi kanal açacağına, hangi program izleyeceğine sen karar veriyorsan demek ki sen cüz'i iradeni kullanıyorsun. Allah da o imkanı sana veriyor. Yalan söylemek yerine doğru söylemeyi tercih etmek yine senin takdirine bırakılmış. Her kanalın farklı bir yayını var tabii ki. Çalışkanlık kanalını izlersen çalışkanlıkla ilgili videolar, kumar kanalını izlersen kumarla ilgili kanallar var. Dolayısıyla hangi yayını izleyeceğin hangi tuşa bastığına bağlıdır. Bastığın tuş, tuş sonucu açılan kanalı izlediğin zaman da oradakilerden sen sorumlu oluyorsun. Şimdi sorumluluk nasıl başlıyor? Günün sonunda izlediğimiz yayınlardan sonra biz sorumluyuz dedik. Yani elimizdeki kumandayla bilerek, isteyerek yalan kanalını açıp sonra da neden bu kötü program başladı diye kızabilir miyiz televizyona? Çünkü sen seçtin onu. Yani orada kader ve Allah suçlu değildir. Allah sana o imkanı veriyor. Onu izleme gözünü veriyor, anlama aklını veriyor. Değil mi? Çünkü kumanda sendeydi. Sen istedin, Allah yarattı. İşte buna cüz'i irade deniyor. O yüzden sorumluluk başlıyor. İnsanın sorumluluğu da tam bu şekilde. Elindeki irade kumandasıyla yaptığı seçimlerin sonuçlarına katlanması, bu sonuçların hesabını vereceğini bilmesidir. Yani dünyada Müslümansa, Müslümanlıkla ilgili işler yapıyorsa ahirette cennete gidecek. Yani bu garanti. Ama İslamiyet'i değil de başka dinleri seçmişse, onlar yaptıklarını yapıyorsa ahirette cehenneme gidecek. Yani bu iki iki daha dörttür. Kur'an-ı Kerim'de böyle bildiriliyor. Peki nelerden sorumluyuz? Şimdi televizyonun bazı fabrika ayarları var değil mi? Buna işte külli irade diyoruz. Yani Allah'ın mutlak iradesi. Yani bizim televizyonun markasını seçme, ekran boyutunu seçme, elektriğin ne zaman kesileceğini seçme özgürlüğümüz var mı? Yok. İşte bu külli irade. Yani hangi ailede, hangi ülkede doğacağımız, fiziksel özelliklerimiz, boyumuz, ten rengimiz, ecelimiz, yani ne zaman öleceğimizi Allah biliyor. Bunlara biz karışamıyoruz. Yani bu konularda kumandanın hiçbir etkisi yok. Yani kumandaya basınca televizyonun markası değişmiyor. Dolayısıyla bunlardan bir sorumlu muyuz? Değiliz.
Kimse sana neden boyun kısa, neden o ailede doğdun diye hesap soramaz, seni kınayamaz. Yani Allah bize bir televizyon ve bir kumanda veriyor. Hangi kanal izleyeceğimiz bize, yani cüz irademize bağlı. Bu seçimlerin sonuçlarında biz sorumluyuz. Ancak televizyonun markasından, oturduğumuz evden değil. Külli irade Allah'ın mutlak iradesidir. Allah'ın mutlak iradesi sınırsızdır. Hangi anne babadan doğacağımız, cinsiyetimiz, kız mı erkek mi olacağımız, kalp atışımız, bu konularda biz seçim hakkına sahip değiliz. Onlar otomatik yükleniyor. Cüz'i irade ise insana verilen aslında sınırlı seçme özgürlüğü. İşte buralardan biz sorumluyuz. İyi veya kötü davranış seçmek, ders çalışıp çalışmamaya tercih etmek, hangi mesleği seçeceğimize karar vermek bizim elimizde. Sonuçta insan cüz'i iradesiyle yaptığı seçimlerden elbette sorumlu tutulacak. Kaderim böyleymiş diyerek, ne kötü kaderim varmış diyerek, kader utansın diyerek sorumluluktan kaçamaz. Adam gidiyor hırsızlık yapıyor, polisler yakalıyor, hapis cezası alıyor, mahkemede çıkıyor, hapse giriyor. Kader utansın diyor, kader mahkumuyum diyor. Hadi oradan diyoruz. Biz niye çalmadık da biz niye girmedik? O halde sen işte bak bu dünyada hesap vermeye başlamışsın. Bir de ahireti düşün. Direksiyon kimde? Şimdi sevgili arkadaşlar, külli iradede, yani oyunun kuralları senin seçemediğin alandır. Göz rengin, ailen, kalp atışın. Cüz'i iradede ise oyun kontrolcü sensin. Yani kumanda senin elinde. Özgürce seçimler yapıyorsun. Ders çalışabiliyorsun, kopya çekebiliyorsun, kavga edebiliyorsun. İşte bunlardan sorumlusun. Sonuç şöyle diyeceğiz. Seçimlerin sorumluluğu sana aittir. Kaderin böyleymiş diyerek hatanı, suçunu kadere atamazsın arkadaş. Ömür ve ecel. Allah doğumdan ölüme kadar geçirdiğimiz süreyi belirlemiştir. Buna ömür deniyor. Ömrün bittiği ana da ölüm denir. Yani ecel deniyor. Her canlının muhakkak bir eceli vardır. Bunu da yalnız Allah bilir. Kimin ne zaman öleceğini Allah bilir. Rızıksa Allah bu dünyada Rahman ismi gereğince yarattığı tüm canlıların nimetlerini, rızıklarını da yaratır. Ayrım yapmaz. Yani Müslüman, Müslüman olmayan, hayvan, insan diye ayrım yapmıyor. Yarattığı bütün varlıkların rızkını dünyada temin ediyor. Onları yaşatıyor. Buna rızık Allah'ın Rahman ismi gereğidir. Rızkı veren Allah'tır. Peki biz yan gelip yatacak mıyız? Hayır. Rızkımızı helalinden kazanmak için çalışacağız. Emek harcayacağız ki yemek yiyelim. Tevekkülse tabii ki hepimizin bir hedefi var. Özellikle L G S'de değil mi? Bunun için ne yapıyorsunuz? Kaynaklar aldınız, kurslara gidiyorsunuz, hocalar tutuyorsunuz, dersleri dinliyorsunuz, e-akademi T V'den denemeler izliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakıyorsunuz. Allah'a sığınıyorsunuz, ona güveniyorsunuz. İşte bu doğru tevekküldür. Tarlanızı sürüyorsunuz, tohum ekiyorsunuz ve tarlanızı suluyorsunuz. İyi ürün almak için Allah'a dua ediyorsunuz. Bu tevekkülün doğru şekilde anlaşılmasıdır ve doğru olan budur. Yanlış tevekkülde ise arkadaş hiç ders çalışmıyor, tarlasını sürmüyor, ekmiyor. E Allah'ım sınavda kazanmama bana yardım et. Kusura bakma, Allah çalışana yardım eder. Tarlasını ekene rızık verir.
Dolayısıyla doğru bilen yanlışlar var biliyorsunuz. Tevekkül tembellik değildir. Yan gel, yan gel yat Osman değildir. Tedbir, yani elimizden geleni yapacağız. Allah'a dua edeceğiz, güveneceğiz. İşte bu gerçek tevekküldür. Aynı çiftçi gibi derslerimizi çalışacağız, sınavlarımızı çözeceğiz, denemeleri yapacağız. Sınavda da başarılı olmak için hakkımızda hayırlı ise hangisi ise diye Rabbimize güveneceğiz. Başarı, başarısızlık. İnsanoğlu bu dünyada emek gösteriyor, gayret gösteriyor, çaba gösteriyor. İşte yaptığı emek kadar yemek vardır. Eğer sonuca odaklanmak yerine sonuca giden yolda gösterilen çabanın da önemli olduğunu bilme, biliyorsan başarıya ulaşırsın. Başarısızlık da işte çalışma yöntemini bilmiyorsun, kitapları almıyorsun, öğretmeni dinlemiyorsun, sonuçta zayıf alıyorsun. Bunu kadere atamazsın. O senin suçun. Sağlık ve hastalıksa insan sağlığını korumak için elbette temizliğine, dengeli beslenmesine, vitaminlerine dikkat edecek. Giyimine, kuşamına dikkat edecek. Kışın ortasında tişört giymeyecek. Ama olur ya hastalandığı zaman da Allah'ın Şafi ismi vardır. Yarattığı tüm hastalıkların şifası vardır. Hastanelere gidecek, doktorlara muayene olacak. Onlardan şifayı kapacak ve Rabbine de dua edecek. Ya Rabbi sen şafisin, hastalığıma şifa ver diyecek. Peki hayat yolculuğumuzda bu kavramları özetlersek, rızık aslında sadece babanızın fabrikada çalışıp da ya da memursa ya da işte işçiyse, işverense fark etmez, kazandığı para rızık değildir. O da bir rızıktır ama bunun dışında her aldığımız nefes bir rızıktır. İçtiğimiz su bir rızıktır. Güneşin ısısı, ışığı bir rızıktır. En önemlisi sağlığımız bir rızıktır. Dolayısıyla bunlar için emek harcamalıyız, çaba göstermeliyiz. Ecel hayat filminin bittiği andır. Allah onu bize ayarlamıştır. Ne bir saniye ileri gidebilir ne de bir saniye geri. Allah sana doksan yıllık ömür tayin ettiyse sen onu en iyi şekilde değerlendirmeye bakacaksın. Sağlık en büyük nimettir. Sağlığımızı korumak için gayret edeceğiz. Hastalık ise bizim için bir imtihandır. İsyan etme nedeni değildir. Allah'ım ben niye hasta oldum da kardeşim olmadı demeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Hastalığınızı kabul edeceksiniz. Tedavi olacaksınız. İlaçları kullanıp Allah'a tevekkül edeceksiniz. Sabredeceksiniz. <coughs> Rızık nedir peki? Rızık film setindeki yemek karavanı gibidir. Yani karavanda her türlü yiyecek vardır. Tüm ekibe yetecek kadar aslında. Ama karavan senin oturduğun yere gelmez. Sen ne yapacaksın? İşin bitince kalkıp yemeğini alman için lokantaya ya da yemekhaneye gidip o yemeği alacaksın. İşte o rızıktır. Çalışmak budur. Ecel ise senaryomuzun son, yani filmin sonudur. The end'tir aslında. Başrol oyuncusu, yani Allah'ımızın bize vermiş olduğu rolü oynayıp son noktayı koymak, o sahne geldiğinde de artık ecel geldiği zaman da film bitiyor.
Kader inancının bazı yanlış anlaşıldığı hususlar var. Mesela kader insanın akıl ve iradesini yok saymaz arkadaşlar. Zaten akıllı iradeli olduğumuz için Allah bizi muhatap alıyor. Şimdi kader mahkumuyum. Yanlış bir bilgi. Sorumluluğu reddediyor. Alnımda ne yazıyorsa o olur. Çabayı iradeyi yok saydığından yanlıştır. Kaderim böyleymiş, o yüzden içki içiyorum. Kötü alışkanlıklara kaderi kılıf yapıyor. Bu da yanlıştır. Doğrusu nedir? İnsan seçimlerinde özgürdür. Bu seçimlerin sonucundan da sorumludur diyeceğiz. Şimdi de Hazreti Musa kıssasından bahsedeceğiz. Bir peygamber tanıyorum bölümünde İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Kardeşi Hazreti Harun'la birlikte aynı anda peygamber olmuşlar ve o zamanın en büyük zalim hükümdarı Firavun'a karşı Allah'ın dinini, tevhid dinini anlatmışlardır. Peki hangi olaylar oluyor? Bebekken bir sandıkla Nil Nehri'nin annesi tarafından bırakılıyor. O zaman Firavun erkek çocuklarını öldürüyordu. Firavun'un sarayının tam karşısına geliyor ve Allah'ın takdiriyle Firavun'u yok edecek peygamber Firavun'un sarayında büyüyor, hem de annesiyle. Mısır'dan kaçıp Medyen'e geliyor. Çünkü orada birisiyle kavga ediyor. Daha sonra Medyen'de Şuayb Aleyhisselam'ın çobanı olarak on yıl çalışıyor. Tur Dağı'nda kendisine peygamberlik veriliyor ve Firavun'u dine davet ediyor. Allah ona bazı mucizeler veriyor. İşte asasını veriyor, yılana dönüşüyor. Kızıldeniz'i yarıyor. Yedi beyza, yani elini koynuna sokup çıkarttığında parlayan bir ele dönüşüyor. Kızıldeniz'in yarılması mucizesiyle de İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıyor. Hayatı Allah'a olan tevekkülün, mücadelenin en güzel örneklerindendir Hazreti Musa'nın kıssası. Şimdi bir ayet tanıyorum bölümünde ayet-i kürsüden bahsedelim. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. Birinci sure Fatiha, yüz on dördüncü sure Nas suresidir. Her surenin bir ismi vardır. İşte Fatiha, Bakara, Nas, Felak gibi. Ancak altı bin altı yüz altmış altı ayet içerisinde bir ayet var ki onun özel ismi vardır. Ayetel Kürsi, yüce ayetler demektir. Şimdi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetine Ayetel Kürsi deniyor. Okuyalım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Peki bu ayetlerin ana konusu ne ki Ayetel Kürsi denmiş? İşte bu ayetlerimizde Allah'ın eşsiz sıfatları, gücü ve ondan başka ilah olmadığı, yani tevhid inancı özellikle anlatılıyor. Allah hay yani diridir, kayyumdur, her şeyi ayakta tutandır, yönetendir. Onu uyku uyuklama tutmaz. Göklerde yerde ne varsa hepsi onundur. Onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Allah her şeyi bilir. Onun ilmi dışında hiçbir şey bilinemez. Kürsüsü yani hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. O çok yüce ve çok büyüktür şeklinde Rabbimizi bize tanıtan en güzel ayetlerden birisi de Bakara suresi iki yüz elli beş Ayetel Kürsi'dir.
Ayet-el Kürsü'de Allah'ın sonsuz gücünü, bilgisini görüyoruz. Ana fikirleri nedir? Mutlak güç Allah'ındır. Allah asla uyumaz, her an her şeyi yönetir. Bilgisi tüm evreni kuşatmıştır, her şeyi bilir. Bu ayet okumak onun gücüne sığınmaktır. O yüzden bizler de namazlardan sonra tesbihattan önce Ayet-el Kürsi'yi okuruz. Ardından Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diye otuz üç defa zikrederiz Rabbimizi. Ayet-el Kürsi aslında senaryonun başında yer alan yönetmenin kim olduğunu, gücünü, bilgisini, kudretini anlatan bir tanıtım yazısıdır aslında. Allah'ımızı tanıtıyor bize. Oyuncu bu yazıyı okuduğunda, yani bizler, inananlar, insanlar, kullar okuduğumuz zaman Allah'ın ne kadar bir muhteşem yönetmen olduğunu, alemi ne güzel yönettiğini anlıyor. Ona olan güveni artıyor ve rolünü daha aşkla, daha şevkle oynuyor. Yani Allah'a daha çok ibadet ediyor, inancı kuvvetleniyor ve daha çok onu zikrediyor diyebiliriz. Özetleyecek olursak kader Allah'ın her şeyi bilmesi, kaza ise bu bilginin gerçekleşmesi arkadaş, tamam mı? İnsan cüz-i iradesiyle yaptığı seçimlerden sorumludur. Tevekkül pasif bir bekleyiş değildir. Tam aksine aktif bir şekilde çalışmaktır, çabalamaktır, Allah'a teslim olmaktır. Dolayısıyla Hazreti Musa'nın hayatı zorluklar karşısında Allah'a güvenmenin, mücadele etmenin önemini bize gösteren bir kıssadır. Ayet-el Kürsi'de Allah'ın sonsuz gücünü, tevhid inancını en özlü şekilde bize anlatıyor. Evet sevgili arkadaşlar, birinci ünitemizi, birinci sınav konularını sizler için özetledik. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Sınava hazırlık sorularımızı izleyebilirsiniz. Ayrıca L G S din kültürü konularımızı yine kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.